Selam dostlar. Bugün günlerden 6 Nisan Cumartesi. Gece levrek avında nasibimizi aldık. Sabahında da sağ olsun amcam Cemal Mutaf balıkların yerini bulmuş. Oğlum gel dedi. Bize de avlanmak düştü tabii ki. Çok şükür nasibimizi aldık. Balıklar güzel. 40 santim boylarında. Keyifli bir av oldu. Yem olarak tabii her zamanki gibi Ufuk Mutaf hamurları iş başında diyoruz. Balıkların yakalanma videoları videonun devamında <laughs> amcam da bunu yakaladı. <laughs> Balıkların yakalanma videoları bu videonun devamında sizlerle birlikte olacak. Takipte kalın. Herkese rastgele diyorum. Avınız daim, iğneniz keskin olsun. Selam balıkçı dostlar. Bugün günlerden 6 Nisan Cumartesi. Gece levrek avındaydım. Çok şükür bir levrek kandırmak nasip oldu. 2 gündür birer parça levrek alıyorum. Keyifli avlar yaptım. Bugün somon avına geldim. Amcam Cemal Mutaf ile birlikte Sinop Kiraztepe mevkindeyiz. Burada nasibimizi arayacağız. Emek varsa yemek var diyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah sizlerle güzel görüntüler paylaşırız. Takım bilgisi vereyim her zamanki gibi öncelikle. Kamışım Daiwa Legalis 1.12 gram atarlı 2.44 santim. Makinem Daiwa Fuego 2000'lik. İpim Daiwa Tournament Evo 0.8 mm. Kullandığım kanca Owner 2 numara yaylı kanca. Yem olarak da her zamanki gibi Ufuk Mutaf hamurları. Yemin kalitesini biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Temin etmek isteyenler 544 465 03 72 numara telefondan bana ulaşabilir. Sinop'ta ikamet eden dostlar Sinop Çınar Abayı Gökhan Yal kardeşimden alabilir. İl dışına gönderim vardır. Anlaşmalı kargo ile. Hadi bakalım. Rastgele diyelim. Amca rastgele.
Rastgele.
Bir şeyler tutarsam sizlerle görüşeceğim. Videonun devamını ekleyeceğim dostlar. Haydi bakalım rastgele inşallah. İlk atışımı yapıyorum sizlerle birlikte.
Yaylı kanca mı takayım ya? Yaylı kanca mı takayım işte?
Hı.
Şeyden alayım. Nedir onun adı? Görünmez bir şey mi takayım?
Florokarbon varsa kullan aynen. Ben takımda florokarbon kullanıyorum.
Tek iğne yapayım değil mi?
Tek kanca.
Evet dostlar, ben sizi fazla videoyu uzatarak meşgul etmeyeyim. Balık tutarsam videonun devamını ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Evet dostlar, bir saldırı aldım. Evet aldım. Amca aldım. <laughs> Hay. Arkadaşlar dedim size emek varsa yemek var diye. Yok yok gerek yok amca, dur. Acele etme, kaçmaz o, bir şey olmaz. Kaçmaz kaçmaz, dur sen acele etme. Oynasın azıcık, dur acele etme acele etme. Oynasın. Arkadaşlar Ufuk Mutaf hamurları çalışıyor. Şimdi yer biraz sıkıntılı. Şöyle getireceğim. Amca kepçeyi versene bana. <laughs> Yok kepçeyi ver. Yorulsun diye bekledim ya.
Kendime gelemedim ben ya.
Ver ver.
Kovayı götürmek lazım.
Yorulsun diye bekledim. Bak yoruldu bayıldı işte. Öyle acele edince şey olmaz. Yine oraya. Yani bu kadar.
Arabada şey var la.
Ne? Dur.
Nedir onun adı? Kova var.
Var benim kolay.
Bir top yok la.
He?
Bir top yok.
Evet. Dostlar. Güzel bir balık kandırdım. İlk 3 atışımda, 3. atışımda diyebilirim.
Vuruş aldı, yemi almış mıdır la?
Yemi almamıştır herhalde amca.
Vuruş yaptı. Oğlum bir kendime gelemedim ben ya.
Arkadaşlar ava devam. Rastgele. Evet, bir saldırı daha aldım inşallah. Devamı gelecek. Hadi bakalım. Evet aldım.
Vurmuyor lan.
Aldım işte.
Bana vurmuyor oğlum.
Ona vurma. Yem at diyorum sana. Yem. Ufuk Mutaf hamurları diyoruz burada. Dur dur bebeğim dur dur.
Şey gidiyorsun.
Evet dostlar, 6 Nisan Cumartesi. İkinci balığımı aldım. Kepçe. Dur bakalım, dur dur dur. Hadi bakalım. Hop. Evet. Evet dostlar. İkinci balığımı kandırdım. Çalışıyor bu hamur be.
Gidiyorum öbür kamışı getirmeye.
Yem at diyoruz sana, yem.
İri balık lan.
Güzel balık. Dur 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 dur. Bir sakin ol, hırsın balık. Heh, kanca çıktı zaten. Kanca zaten çıktı. İğnemi buraya dolaştırdı. Bekle. Evet. Dur bekle, dur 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 dur, sakin ol. Evet. Dur be anam be. Evet dostlar. 6 Nisan Cumartesi dedik. İkinci balığım Ufuk Mutaf hamurları çalışıyor iş başında. Bugün güzel. İnşallah devamı gelir rastgele. Görüşmek üzere. Evet dostlar, bir saldırı daha. Hadi bakalım. Hadi bebeğim. Hadi. Aldım.
Helal olsun.
Yine aldım amca. <laughs> Kimse.
Şimdi top nerede lan? Topu alayım ben bir ya. Top sen şeye giriyorsun ha.
6 Nisan Cumartesi dostlar. Üçüncü balık. Ufuk Mutaf hamurları yıkılıyor.
Şamandıraya gireceksin, kaldır onu.
Girmem girmem, sen korkma. Şey var. Ha. Heh. Kendi attı şamandıradan zaten. Balığı kaldırayım. Hadi bakalım. Allah. Kalkmıyor. Amca kalkmıyor. Dur dur, ipten kaldıracağım dur. Mecburen. Hoppa.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Şamandırayı alayım.
Çalışıyor mu bu Murat? Çalışıyor be. Biz boşuna demiyoruz. Dur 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 dur, dur sakin ol. Dur. Çok hareketli bir balık. Gırtlağa kadar da yuttu herhalde. Evet.
Şamandıranın peşindeydi, almadım.
Üçüncü balık arkadaşlar. Keyifli bir av oluyor. Darısı başınıza. Ufuk Mutaf hamurları.